Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir maceraya giriyoruz arkadaşlar.
LGS macerasına mı hocam?
Evet Tonguç'um, LGS macerasına giriyoruz. Mükemmel bir şekilde Adventures konusunu öğreneceğiz. LGS 2022'de, 2024'te, 2021'de, 2023'te her LGS mutlaka bununla alakalı sorular geliyor. Mesela 3. soru oluyor genellikle A kitapçıklarında. Burada mesela paragliding ile alakalı bir soru sormuş. Net bir şekilde.
Resimli soru hocam.
Evet, net bir şekilde resmini çiziyor ve soruyor. Birazdan zaten biz de sizlere renkli resimli bir şekilde göstereceğiz. Veyahut da aynı şekilde 2024'te de aynı şekilde bize 3. soruda A kitapçığında trekking turla alakalı bir adventure macera soru sormuş. Veyahut da 2021'e baktığımızda yine aynı şekilde A kitapçığında 3. soruda bize demiş ki burada işte nerede? Hemen şöyle gösterelim bir dakika. Pardon, 9. soruda göstermiş. Bu sefer de rafting ile alakalı Rize'deki bir soruyu sormuş bize. Dolayısıyla burada challenging, exciting gibi, amazing gibi kelimeleri çok çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi zaten kelimeleri ben sana çok güzel, hızlı bir şekilde tane tane göstereceğim. Buradaki kazanımlar net bir şekilde Adventures'ın kelimelerini bilmemizi istiyor. Water, su, land, kara, air, hava, outdoor, açık hava, extreme, ekstrem demek yani aşırı sporlar. Equipment'ın da ekipman olduğunu biliyoruz. Ama şimdi gel ben sana buradaki kelimeleri hızlı bir şekilde bir göstereyim. Sonrasında güzel bir şekilde dersimize başlayalım. Mesela buraya baktığımızda water sports ne olabilir sence Tonguç herhalde benim?
Su sporları.
Harikasın, bu kadar basit. Hemen şimdi geliyoruz. Birincisi mesela kano. Kano ile hemen ardından gelen kayaking arasında bir fark var. Kayaking'de iki tane kürek, iki taraflı yani hem sağlı hem sollu gidiyorsun. Ama kanoya baktığımızda bak kanoda tek bir taraftan çekiyor. Böyle biraz daha mintoş, biraz daha çocuklar için. Kayaking gösterdik, iki taraflı olduğunu hemen görüyoruz. Kayaking'de iki tane yön var gördüğün gibi. Surfing'i zaten biliyoruz. Surf Türkçe'de geçmiş. Surf yapmak. Kite surfing'e baktığımızda ise kite surfing uçurtma sörfü. Yani böyle bak gördüğün gibi adam iple bağlı, yukarı gökyüzünden bağlı bir şekilde uçuyor. Wind surfing'e baktığımızda yani wind surfing, burada da gene Çeşme Alaçatı'da yapılan rüzgar sörfü. Rafting'e baktığımızda biraz tehlikeli bir spor bu. Bilhassa Karadeniz'deki bu Çoruh Nehri'nde falan yapılan süper bir spor. Underwater hockey, su altı hokey, bu çok şey değil, suyun altında hokey oynuyorlar ama esas bizim bilmemiz gereken Air Sky Sports'a baktığımızda mesela bunlar direkt şehadet sporları olarak geçiyor.
Niye hocam? Kendilerini mi atıyorlar?
İntihar etmiyorlar da yani böyle şehadete yakın hareketler bunlar. Biraz gerçekten çok tehlikeli. Mesela bak adam gördüğün gibi bungee jumping yapıyor. Bismillah aşağı doğru Allah, Allah ne verdiyse. Veya paragliding'e baktığımızda yine yamaç paraşütü gördüğün gibi böyle gidiyor ama nereye gitti kimse bilmiyor mesela. Veya base jumping de yine buna benzer bir şekilde belli bir düz bir zeminden atlıyor aşağı. Bak burası mesela Kelebekler Vadisi'ne atlamış Fethiye'de. Veyahut da skydiving'e baktığımızda bu da yine gökyüzüne bir dalış yapıyor. Aynı şekilde Türkiye'de ülkemizde yapılan sporlar.
Siz hiç yaptınız mı hocam?
Yok, ben şimdilik hiç yapmadım. Yani şu anda dersler var, öğrenciler var diye kendimi korumak için böyle çok tehlikeli sporlara girmiyorum. Highlining'e baktığımızda yine bu da sıratta yürüyüş gibi düşün. Böyle köprünün üzerinde bir şekilde düşmeden ipin üzerine yürümeye çalışıyor gördüğün. Genellikle gökdelenlerde, skyscraper'larda yapıyorlar bunu. Hot air balon var mesela. Bu Kapadokya'da bildiğimiz sıcak hava balonu. Hang gliding yine aynı şekilde delta kanat ve bunlar da güzel hava sporları.
Outdoor sportslara baktığımızda bu sefer mağaracılığı görüyoruz. Caving, yani mağaralara gittiğimizde biliyorsun caving bu güzel bir spor, çok tehlikeli bir spor değil ama mağaranın içine girip de çıkmazsan, geçen Ruhi Çenet yaptı <laughs> mesela, o çok tehlikeliydi. O biraz zor yani, gerçekten zor. Motor racing zaten motor yarışı. Skateboarding'e baktığımızda yine aynı şekilde nedir?
Paten hocam.
Yok, paten değil de kaykay diyebiliriz mesela aynı zamanda. Rock climbing'e bakıyoruz. Kaya tırmanışı, mountain biking, dağ bisikleti sürüşü ve aynı zamanda şöyle diğerlerini alalım mesela bak. Hiking, trekking demiş. Nedir? Burada da yürüyüş yapıyorlar yine. Dağlarda biraz da yüksek yerlerde. Jogging normal yürüyüş, koşu, tempolu yürüyüş oluyor. Jeep safari yine jiple safariye çıkıyorsun, aslanlara, kaplanlara yem oluyorsun. Parkur running'e baktığımızda ise parkur yarışı. Bu da yine intihara yakın bir şey. Çok tehlikeli, asla deneme diyoruz. Bunların hepsini birazdan güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ama senin yapman gereken mutlaka mutlaka bu kelimeleri LGS'de net bir şekilde geldiğini bilerek hareket etmek. Yani LGS'de adam sana net bir şekilde bunun resmini çiziyor, sorusunu soruyor. Bu diyor nedir diyor. Böyle şöyle koyuyor. Burada diyor nedir mesela bak. Şöyle göstereyim. Burada mesela rafting'in resmini almış koymuş. Başka bir soruda paragliding resmi koymuş. Başka bir soruda trekking resmi koymuş. Dolayısıyla bunları çok çok iyi bilmemiz lazım. Hemen dersimize şimdi başlıyoruz. Ve bu arada önemli bir duyurumuz da var. Tonguç Dershane'de, tonguçakademi.com'da ikinci dönem kayıtları başladı. Son aylar yani artık Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve artık Haziran'da sınav gireceksin. Bu 4 ayı çok iyi değerlendir. Tonguçakademi.com'da kayıtlardan mutlaka faydalan diyoruz. Hadi bakalım o zaman intromuz girsin ve dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar stüdyolarımızdayız. Water su demek. Bunu zaten biliyorsunuz. Yani su deyince su içiyoruz, öyle değil mi Tonguç evladım benim?
Ben daha çok ayran içiyorum.
Tamam, sen ayran içebilirsin. Bazı arkadaşlar meyve suyu içer. Neyse fark etmez ama ayran sporları diye bir şey yok. Water sport su sporları. Land sports kara sporları. Air hava. Outdoor açık hava yani dışarısı. Out dışarıdan hatırla. Ekstrem, ekstrem sporlar yani aşırı sporlar, birazdan göreceğimiz böyle şehadet sporları. Equipment da ekipman dedik. Şimdi su sporlarıyla başlıyoruz. Water sports. Burada ben bunların hepsini sana tane tane bir kez daha hızlıca göstereceğim ama sen mutlaka bunları güzel bir şekilde öğrendikten sonra Dinamo Plus İngilizce'den ve tüm dersler soru bankasından, elindeki kaynaklardan, soru bankasından bununla alakalı soruları çöz. Çünkü İngilizce'de kelimeyi öğrendikten sonra soru çözerek pekiştirmezsen hepsi uçup gidiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım Tonguç'um. Şimdi hemen başlıyoruz. Water sports su sporlarıydı. Hemen ilk başta canoeing ile başlıyoruz. Canoeing kano sporu. Bak bu gördüğün gibi son derece sakin, güzel bir spor ve kürek sadece tek taraflı bakıyor. Sadece sağ taraftan çekiyor. Ama kayaking'e baktığımızda iki taraflı bak. Adamlar bir sağ bir sol yapıyor. Bir sağ bir sol yapıyor. O zaman arasındaki fark bu. Yoksa ikisi birbirine benziyor. Zaten LGS'de hangisi tek taraflı hangisi çift taraflıdır? Böyle bir soru sormazlar ama sen sadece bil diye ben böyle ekranda göstermek istedim. Surfing'i zaten söylemiştik. Surf yapmak. Bazen internette surf yapıyoruz. Bazen de gördüğün gibi burada olduğu gibi suların üzerinde böyle dalgalarla surf yapabiliyoruz. Tonguç evladım benim. Kite surfing ise Rüzgar sörfü. Burada rüzgardan faydalanacaklar. Kite normalde uçurma demek. Uçurtma demek daha doğrusu. Uçurtma ile beraber yapıyor gördüğün gibi adam. Gökyüzündeki hava onu taşıyor bir şekilde ve aynı zamanda suyun üzerinde böyle dalgalarla boğuşuyor. Windsurfing'e baktığımızda rüzgar sörfü. Dersimizin başında söylemiştik. Çeşme Alaçatı'da yapılan sörf tarzı. Rafting, nehirden hızlı bir şekilde aşağı doğru iniyorlar. Bu çok çok tehlikeli bir spor diğerleriyle karşılaştırdığımızda. Çünkü kayalara çarpma ihtimalim var. Ben bunu bir kere denemiştim. Gerçekten bayağı yüreğim hoplamıştı. Artvin'de, Çoruh Nehri'nde veyahut da böyle çok hızlı akan Karadeniz'deki nehirlerde bu çok çok sık yapılıyor. Tonguç evladım benim. Underwater hockey ise su altı hokey. Bu çok önemli değil ama yine de bilelim diyoruz ve geçiyoruz Air Sky Sports, yani gökyüzü sporlarına. Şimdi burada birincisi şehadet sporları dedik. Neden? Çünkü bak gördüğün adam eşhedü en la ilahe illallah dedi, aşağı atladı. Ne oldu ondan sonrasını bilmiyoruz.
Gassal mı hocam?
Evet. <laughs> Yok, daha gassallık bir durum yok. Daha aşağı inecek, yakalayacaklar. Bakalım, bilmiyoruz şu anda. Sonuç olarak burada net bir şekilde aşağı doğru atladı ve ne olduğunu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey varsa çok tehlikeli bir spor. Bungee jumping. Paragliding'e baktığımızda ise bu biraz daha keyifli duruyor ama bu da yine riskli. Yani gidiyorsun ama nereye gidiyorsun? Cennete mi, başka yere mi bilmiyoruz. Bu da yine tehlikeli bir spor, dikkat etmemiz lazım. Bu da paragliding, yani yamaç paraşütü olarak bileceğiz. Base jumping'de ise belli bir zeminden atlıyoruz. Bak base jump, adam duruyor orada. Bak burası mesela az önce dersimizin başında söylemiştik. Fethiye'de aşağı doğru atlıyor adam ve gidiyor. Ve belli bir düz zeminden atlayarak yapıyor bunun paraşütü olayını. Skydiving'e baktığımızda yine gökyüzüne dalıyorsun. Yine yamaç paraşütü gibi. Highlining az önce söylemiştik. Sıratta yürür gibi böyle normal yürüyorsun. İpin üzerinde, tehlikeli bir spor bu da. Ama tabii bak adam iple bağlı olduğu için düştüğü zaman muhtemelen hayati bir tehlikesi yok. Hot air balloon, yani sıcak hava balonu. Bu bir spordan ziyade turistlerin gidip fotoğraf çektirdiği bir şey gibi ama bu da bir spor olarak yapılabiliyor bazen. Müsabakalar olabiliyor. Ülkemizde ben görmedim ama ülkemizde Kapadokya'da sadece turistleri eğlendirmek için yapılan güzel bir etkinlik. Gökyüzünü izliyorsun. Gökyüzünden Kapadokya'yı izleyebiliyorsun. Hang gliding'e baktığımızda ise delta kanat. Bu da yine çok tehlikeli ve çok riskli bir spor. Bu arkadaşları da son kez görüyor olabiliriz ama inşallah bir şey olmamıştır bu görüntülerden sonra. Evet, şimdi gelelim outdoor sports'a. Outdoor sports yani ne demek de outdoor Tonguç evladım benim?
Dış mekan sporları.
Harikasın. Dış mekan sporlarına baktığımızda birincisi caving'i görüyoruz. Yani mağaracılık. Cave, bak şöyle yazıyorum buraya. Cave mağara demek. Caving de mağaracılık. Motor racing zaten çok kolay. Motor yarışları. Skateboarding yine gördüğün gibi patenle, kaykayla yaptığımız bu tarz şeyler. Bu da bir spor olarak yapılabiliyor. Çok tehlikeli bu da ama dikkatlice yaparsan sadece kol bacak kırılma ihtimali var. Ölüm ihtimali yok. Rock climbing'e baktığımızda kaya tırmanışı. Bu da yine çok tehlikeli ve adrenalin dolu bir spor. Zaten bu adamlara da biz adrenalin seeker diyoruz. Yani adrenalin seekers. Yani arananlar, yani adrenalin arayışçısı bunlar. Aranıyorlar, <laughs> kaşınıyorlar diyebiliriz. Ama çok keyifli tabii bu arada. Mountain biking'e baktığımızda dağ bisikleti. Bu da yine bisikletin çok daha tehlikeli ve çok daha zorlu olanı. Gerçekten çok keyifli. Bunu ben çocukken yapardım ama birazcık zor tabii. Bunların kadar profesyonel değildim.
Hiking trekking'e baktığımızda şöyle hemen şu tarafa alalım sayfamızı güzel bir şekilde. Hiking trekking'e baktığımızda Tonguç evladım benim, burada gördüğün gibi yürüyüş yapıyorlar dağda, oksijen depoluyorlar. Jogging yine biraz daha tempolu yürüyüş. Jeep safari, jeeple yapılan safari demiştik. Dersimiz başında söylemiştik. Daha çok Afrika'da yapılıyor. Parkour running'de böyle apartman kenarlarında tehlikeli yerlerde, çatılarda kaşınmak, gezinmek, koşmak çok tehlikeli bir spor. Yine dikkat etmemiz lazım diyoruz. Şimdi kelimelerimiz gördüğün gibi son derece keyifli. Equipment yani ekipmana baktığımızda helmet kask anlamına geliyor. Bak bundan artık resimleriyle uğraşmadan hemen direkt Türkçesini yazalım. Helmet kask anlamına geliyor. Paddle yine bu kanolarda kullandığımız kürek anlamına geliyor. Torch el feneri, mağaralara gittiğimizde kullandığımız bir şey. Knife yine bıçak anlamına geliyor. Crampons futbolda da kullanıyoruz. Krampon, bunu dağcılar da yine çivili ayakkabı giyerek kullanabiliyorlar. Tonguç evladım benim.
Futbolcularla aynı mı hocam?
Futbolcularla aynı değil. Onlarınki biraz daha sert, biraz daha çivili. Hatta sana onu göstereyim bak şöyle bak nerede bak ha burada görüyor musun? Bu da aynı futbolcuların giydiği krampon gibi altı çivili ama yani bununla çim sahaya çıksan herhalde millet ölür yani böyle bir şey olmaz. Bu daha çok kardaki buzlara çivi saplanıyor. Futbolcuların çivisi biraz daha küçük, mintoş o çimlerde kaymamasını engellemek için. Bu ise bildiğin gerçek çivi olduğunu görebiliyoruz Tonguç evladım benim. O zaman devam ediyoruz. Thermal clothes yani termal giysi.
Zayıflama eşofmanı.
<laughs> Yani evet onun gibi diyebiliriz ama zayıflama eşofmanı değil tabii ki. Bu termal yani sıcaklığa duyarlı kıyafet, giysi diyebiliriz. Axe'a baktığımızda balta olduğunu görüyoruz. Knee pad yine dizlik. Knee diz demek. Knee pad de dizi koruyan dizlik anlamına geliyor. Life jacket can yeleği. Şöyle dizlik diye yazalım. Can yeleği diye yazalım. Wrist guard'sa yine bak wrist dirsek demek. Bu da guard da korumak demek. Dolayısıyla dirseklik anlamına geliyor Tonguç'um. Rope da yine halat anlamında bilmemiz lazım. Şimdi buradaki bazı kelimeleri gel beraber hemen dolduralım. Demiş ki nokta nokta provides an amazing underwater experience. Bir şey buradakilerden bir tanesi sağlarmış an amazing, sıra dışı, heyecan verici bir su altı tecrübesi, su altı deneyimi sağlıyormuş. Acaba ne olabilir? Şimdi burada dangerous tehlikeli demek. Risky riskli demek. Scuba diving dalış demek. Paragliding yamaç paraşütüydü. Skiing de kayak yapmaktı. Bunlardan sence hangisi su altı sporlarıyla alakalı? Bak underwater diyor Tonguç'um.
Scuba diving.
Harikasın. O zaman buraya yazıyorum. Scuba diving diyoruz. Scuba diving provides an amazing underwater experience. Scuba dalışı yani tüplü dalış nedir? Harika bir su altı deneyimi sağlıyor. O zaman scuba diving'i hemen siliyoruz. I'm not interested in air sports. For example. Ben diyor hava sporlarıyla ilgilenmem diyor. Yani tırsıyor birazcık benim gibi. O zaman örnek olarak da söylemiş. For example dangerous. Yani örneğin dangerous diye bir hava sporu yok. Burada söyleyeceğim şey tabii ki hava sporuna örnek olarak nedir Tonguç evladım benim?
Paragliding.
Harikasın. Paragliding. Hemen senin söylediğin cevabı yazıyorum. Paragliding diyoruz. Yamaç paraşütünden mesela tırsarım diyor. Güzel, mantıklı. İlgili değilim diyor. I have never done extreme sports. Ben hiç ekstrem sporlar yapmadım. Böyle aşırı sporlar yapmadım. I think bence they are very Çok ne diyebiliriz Tonguç evladım benim?
Hocam dangerous da diyebiliriz, risky de.
Hakikaten doğru. Dangerous da diyebiliriz, riskli de diyebiliriz. O zaman biz ikisini yazalım. They are very dangerous diyelim. Bu cevap da olur. Tonguç'um harikasın. They are very risky de diyebiliriz. Onlar çok tehlikeli de diyebiliriz, riskli de diyebiliriz. Tebrik ediyorum seni. Asya would rather go. Asya would rather go bıdı bıdı on winter holiday. Ha, o zaman Asya kayağa gidiyormuş. Kış tatilinde diyoruz. İstemek, kayak yapmak. Şöyle hemen gösterelim. Şöyle şey var. Şöyle hemen çizelim. Bu da kayak için Asya'ya çizdiğimiz bir resim olsun. Geldik learn'e. Şimdi burada I, you, we, they, he, she, it'te yani perfect tense'te yani yakın geçmişte yaşadığımız olayların hala etkisinin devam ettiği geçmişte ve sürenin tam ne zaman olduğu belli olmayan geçmişte biz have ve fiilin üçüncü halini kullanıyoruz. Yani şöyle bir şey. Mesela diyelim ki şöyle bir zaman tablosu çizersek şurası şimdi olsun, tamam mı? Sen yemek yediysen eğer ve yemeği bir saat önce yediysen I ate diyorsun. Veya yemeği dün de yediysen I ate diyorsun. Bu I ate yesterday bak yani burada dün yedim belli. Burada işte one hour ago bir saat önce yedin belli. Ama ne zaman yediğini hatırlamıyorsan yemek yedim mi? Yedim ya işte yani. I have eaten diyorsun o zaman. I have eaten şu demek. Yani daha yeni yedim, tamam mı? Ama ne zaman yediğim önemli değil yani. Herhangi bir şey geçmişte bir yerde yedim yani önemli değil. Ama bu tam bir saat önce yediysen veya tam dün yediysen ikinci halini kullanıyorsun. Herhangi bir yerde yedim işte ya yedim ne soruyorsun ya işte I have eaten. Yedim diyorsun. Mesela hiç Ankara'ya gittin mi Tonguç evladım benim?
Gittim hocam.
Bak ne zaman gittiğin önemli değil benim için. Hiç Ankara'ya gittim diyorum. Yes. I have gone diyebilirsin. I have been diyebilirsin. Yani hiç Ankara'da bulundun mu? Ama dün Ankara'ya gittin mi dersem did you go diye soruyorum. Sen de yes I went diye cevap vermen lazım. Dün diye sorarsam, geçen hafta sonu diye sorarsam net belirgin bir zaman olursa ikinci hali ama hiç gittim mi, hiç gitmedim hocam dersen o zaman verb 3 oluyor. İşte bu perfect tense bu işe yarıyor. I, you, we, they, have, haven't fiilin üçüncü hali. Fiilin üçüncü hali nedir mesela? Go fiilin birinci hali ise went ikinci haliydi. Gone da üçüncü hali oluyor. Verb 1, verb 2 ve verb 3. Sorusunda da have you gone diye sormamız gerekiyor. He, she de yine has ya da hasn't şeklinde cevaplamamız lazım. Mesela I have gone rafting. Rafting yapmış mesela. Ne zaman yaptı önemli değil. Yaptım gitti gitti işte. She hasn't climbed a mountain before. Önceden hiç dağa tırmanmamış. Ne zaman tırmandı? Yani ne zaman tırmandı önemli değil. Geçmişte hiç tırmanmamış. Geçmişte hiç böyle dağa tırmanma gibi işiyle uğraşmamış. Devam ediyoruz. Have you ever done kayaking? Hiç kayaking yaptın mı diyor. Yani böyle şey yaptın mı? Kano gibi yapılan vardı yani şöyle duruyordu. İki taraflı oluyordu hani. Şurada hem buradan hem buradan yapıyorlardı. Hiç yaptın mı diyor. Sen hiç yaptın mı?
Hiç yapmadım.
Ha, İngilizce'de hiç yapmadım demiyorsun da I have never done diyorsun. Bak İngilizce hiç yapmadım yerine I have never done diyorsun. Tonguç evladım benim. Ya da yes I have ya da no I haven't şeklinde de cevap verebilirsin. Şimdi are you experienced? Hiç tecrübe etti mi diyor. Yes I am. Evet diyorsun. Ardından da boşluk bırakmış. I bıdı bıdı it many times before. Ha. Şimdi bak onu çok önceden yaptım diyor. Tamam defalarca yaptım. Çok önceden defalarca yaptım diyor. Burada ne zaman yaptığı belli olmadığı için I have done diyeceğiz. Hiç tecrübe ettin mi? Evet ettim bu kadar. I have done it many times before. Ve onu defalarca yaptım önceden. Ama I did deseydi o zaman ne zaman yaptığından söylemesi gerekirdi. I will do gelecek oluyor. I'm going to do da gelecekte yapacaksa planlamışsa oluyor. Şimdi burada yine tam da LGS tarzında gelebilecek bir soru var. Böyle resimli soruyorlar. Zaten az önce dersin başında da göstermiştim. Biz de zaten hem Dinamo Plus'taki sorularımızda hem tüm derslerdeki sorularımızda hem zordaki sorularımızda hep böyle resimli sorulara yer veriyoruz. Neden? Çünkü sınavda da bu şekilde çıkıyor. Bak görüyor musun? Hep resimli sorular soruyoruz. Sınavda da hep resimli çıkıyor yani. O yüzden mutlaka Dinamo'daki Adventures'la alakalı ve tüm derslerdeki Adventures'la alakalı ödevlerini tamamla. Şimdi demiş ki Roy likes doing extreme activities. Roy ekstrem aktiviteler yapmayı seviyormuş. Tamam. Which picture shows the activity Roy has done recently? Hangisi Roy'un yakın bir zamanda yaptığı sporu gösterir diyor. Şimdi rafting tomorrow. Rafting'i yarın yapacakmış. Dolayısıyla burada rafting hangisi oluyor? Şu oluyor. Bunu yarın yapacak. Buraya tomorrow yazıyorum. Ama recently diyor. Yeni yaptığını soruyor bize. Yani yakın bir zamanda, son zamanlarda. Surfing next Sunday. Ha bak. Gelecek pazar günü de surfing yapacakmış. O zaman surfing'e de next Sunday yazıyorum. Next Sunday. Devam ediyoruz. Caving last week. Geçen hafta mağaracılık yapmış. Mağaraya gitmiş. Gördüğün gibi burada last week yazıyorum. Geçen hafta. Skiing a year ago. Kayağı da bir yıl önce yapmış. A year, one year, yani bir yıl önce yapmış. Şimdi bunlardan hangisi günümüzde en yakın zamanda yaptığını gösterir Tonguç'um?
Mağaracılık hocam.
Harikasın. O yüzden cevabımız da Denizli seçeneği oluyor. Niye? Çünkü en yakın zamanda yaptığı, geçen hafta yaptığı olan mağaracılık. Bunu daha yapmamış, gelecekti. Bunu daha yapmamış, gelecek pazar. Bunu daha bir yıl önce yapmış. Bu da yakın bir zaman olmadığı için cevabımız Denizli oluyor. Hadi bakalım o zaman ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer dersimize görüşmek üzere arkadaşlar.